Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu kayıt uygulaması bir daha durursa anasını avradını sikeceğim. Hiç sorun yok. Tekrardan başlıyorum. Tekrardan başlıyorum. Bu orospu çocuğu telefon benim canımı sıkmaya başladı. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Amına keşke şunu atsaydık ya. Dur dur, sıkıntı yok. Çok iyi. Güzel. Hasar yemedik. Şimdi kötü başladık videoya ama olsun abi. İdare eder inşallah. Çok kötü oldu. Bunu hiç beğenmedim. Elimde ok yok. Ananı sikeyim, döngüye bak ya. Havaya vuran kart da yok. Ben sana ne atayım orospu çocuğu? Abi çıldıracağım ya. Bu amına kodumun döngüsünü ayarlayamıyor mu kardeşim bu oyun ya? Ne saçma sapan sikik bir şey ya. Basacağım yeteneği amına koyayım. Hiç sikimde değil. İyi ki de basmışım. Oo, çok iyi oldu lan yetenek vallahi var ya. Ya bu nasıl deste abi ya? Allah Allah, inanılmaz. Neyse, bir vuruş yedik. Minyonları var. Silahşörü var. Binicisi var. Bombacısı var. Hmm. Gerçekten metanın anasını siktiniz. Saçma sapan desteler oynayarak ne oynayacağımızı bilemiyoruz artık ya. Neyse ben P K ile çıkayım abi. Bu eleman hiç umurumda değil amına koyayım. Şöyle bir düşüneyim. Ne oynayacaksın? Hmm, silahşör. Şimdi biz bu elemana ne yapsak acaba? Şöyle bir hareket yapsam. Okuma atmayacağım abi. Bu eleman bizi tuzağa düşürüyor. Aynen öyle. Aynen öyle. Vur ona bir tane abi. Çok iyi. Şimdi ananı siktim seni. Bunu savunursan amına koyarım seni. Ne gülüyorsun yarrak? Oynadığın desteğiymiş gibi. Göte bak, mega şövalye de almış. Ya bunları bağlayacaksın var ya, bağlayacaksın. Neyse. Al bir Pekka daha atayım kardeşim. Al bir Pekka daha atayım. Al bir de ok atayım sana. Muhteşem bir ok. Bunu herkes de göremezsin. İskelet atmadım onu yani. Aynen aynen. Şimdi. Abi ben bu elemana savunmaya yatacağım. Bu göt bizi yenmesini istemiyorum açıkçası. Saçma sapan gülüyor. Bak çocuk, uçan domuz yersin şimdi amına koyayım ha. Akıllı ol, sikeceğim belanı. Eşek herif. Saçma sapan sikik sikik desteler alıyorsun. Bu nedir ya amına. Neyse, yattırdık aşağı. Hoca maçı bitir. Bitir maçı hoca. Abi sigara yakalım ya. Bir Umarım kayıt alıyordur. Gerçekten söverim yoksa. Bu sefer kayıt almıyorsan gerçekten söverim uygulama. Aa dur lan, ustalık yapmışız. Ne bu? Oo, altına çok ihtiyacım vardı abi. Çok sağ ol. Çok iyi. Şimdi videoyu izlerken strese giren arkadaşlar olabilir. Hiç sikinize takmayın abi, boşver. İzle geç videosu, anladın mı yani? Abi bu ne, her şeyi küfür ediyorsun. Kardeşim oyun sinirimi bozuyor. Bak. Güzel. Şimdi bir düşüneyim hoca. Şak. Klasik iki altıyı ananı yedim. Yıldırımla yenmemiz gerekiyor değil mi iki altıyı? Hmm. Agresif oynamaya gerek var mı beyler? Hmm. Alevi de var bunun değil mi gerçi? Dur dur biraz sakin oynayalım. Biraz sakin oynayalım çünkü yatırabilir bu bizi her an aşağı. Abi. Dur abi. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi bu elemanın topu çıkmışken dalsak mı ya? Belki binici yerim bilmiyorum ama. İyi döndürdü, güzel. O bombacı bir kere kuleye vurursa hediyem var. Yok, vuramadı. At abi binicine. At abi. Atmıyor. At abi. Atsana abi. Atmıyor. İkna edemiyoruz elemanı. Neyse tersten bir... Hiç sorun yok. Sorun yok arkadaşlar. Buz büyücüsü kuleye vuruyor. Rahat olun. Şimdi güzel bir alev yedik şahsen. Bir de tomruk yiyeceğiz büyük ihtimalle. Ben orada onları... Neyse oyalansın onları. Ben şuradan bir Pekka ile çıkayım abi ya. O topu yıkar herhalde değil mi ya? Hiç de güven vermiyor ki kartlar ya. Ben şunu atacağım abi ya. Şunu atayım da ölmesin Pekka'm. Tamam, sorun yok. Sorun yok. Gerçekten sorun yok. Şimdi abi şöyle bir şey çaksam. O ona çok büyük dert olacak az sonra. Haberi yok elemanın. Enayi seni. Bir Pekka daha atayım da senin aklın başına gelsin amına. Tamam, sağdan da vuruyoruz ama dümenden onlar hep. Onları çok takma. Şimdi bir yetenek. İnanılmaz bir yetenek olduğunu biliyorum. Bir de yıldırım çakacağım şu silahşöre. Ha öylele. Öylele diyorsun abi, dur. Dur abi. Hoy.
Kaza geliyor lan adamlar. Vurduk mu? Öndeyiz. Şimdi herhalde binici yemeyiz bu saatten sonra. Şimdi bu topu döndürmüştür bu eleman. Ya kardeşim bir dur da. İyi iyi. Lan biniciyi görsene amına. Ne sorun yok. Bu eleman tersten de gelebilir. Abi boş ver ya. Girsene sen amına. Gel silah şöyle biraz daha. Gel. Gel. Şuraya bombacı. Bombacı satma. Amına koy. Yeniyoruz. Yeniyoruz. Yeneriz bu maçı. Vur lan bombacı. Lan bombacı vur lan. Orospu çocuğu, bombacıyı ikna etmeye çalışıyorum ya. Bombacı niye böyle yapıyor ya? Neyse kazandık. Sonuç olarak yendik. Siktir et. Tamam, takma kafaya beyler. Vallahi kafam çok ağrıyor. Sikeceğim oyunu. Hiç artık daha da oynayasım gelmiyor. Büyük ihtimalle beş dakika oldu video ama sikerim. Çok da umurumda değil. Yarın bir gün uzun video atarız. İki el oynadık adam gibi. Şunun uzatması var galiba. iki saati varmış. Bir yayın açarız belki. Video yeter bu kadar. Amına koyacağım ha. beş dakika altı dakika izleyin yeter amına koyayım. Ben kaçıyorum. Kendinize dikkat edin. Yayından gelenler de yayından geldik yazsın. Ayıp amına koyayım. Beğeni, abone, like. Görüşürüz.